Sevgili dostlar, hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akşam şiddetli bir fırtına, yağmurdan sonra sabah bebek sukulent tarlamı kontrol ediyorum. Üstlerini kapatmıyorum, biliyorsunuz buradaki ortama alıştırmaya çalışıyorum. Yapraktan anaç olan zamana kadar. Bakın orada bir tane benim pink trompetim vardı. Dalını oraya dikmiştim. Yavruluyor. Bakın orada da bir mister Richards, Vera Higgins ve diğer özel tür yapraklarımdan da bu bahçedeki sukulent tarlama iliştirmiştim. Bakın orada bir Colorado da var ve videonun başında Opalina yavrularımı da gördünüz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Benim Opalinalarım arkadaşlar şu an için iki çeşit. Bir tane de marketten aldım ve marketten olanı da biliyorsunuz. Hem benim aranjman saksılarıma hem de baldi saksıma dikmiştim. Onları da zamanla gözlemleyeceğiz sizinle birlikte. Ve ben kanalımda dikmiş olduğum her sukulentimi yapraktan anaç olan zamana kadar biliyorsunuz sizlerle paylaşıyorum ve sizler de merak ediyorsunuz. Çünkü ara ara e, yorumlarda görüyorum, diyorsunuz ya şu sukulentle ilgili bir çalışma olmuştu, sonuç nedir? Bunları hep paylaşıyorum. Bununla birlikte tabii ki kanalıma yeni katılan arkadaşlar, sizlere de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma, iyi niyetleriyle geldiniz ve bana huzur getirdiniz dile, dileyerek, dilim sürçtü kusura bakmayın. Ee, ve e, bu yolda e, birlikte devam ediyoruz. Tabii ki bahçe ortamı, bazı yapraklarda çürümeler e, görebilirsiniz. E, çünkü her yapraktan yüzde yüz bebek elde edeceğiz diye bir kaide yok. Çünkü burası bahçe ortamı. Bakın Opalina bebeklerim de orada. Ee, orada çili diye bir türün bebekleri de var değerli arkadaşlar. Onu ben alırken çili diye ismi söylenmişti ama gerçek ismini de araştırıp bulacağım bir şekilde. Bakın benim Morganium'umun dalından da bebekler veriyor. Hiç yaprak yokken de dal olarak diktiğinizde de bebekler verebiliyor sukulent dalları değerli arkadaşlar.
E, o mor, şey Morganium'un adı da Morganium Magnum'du değerli arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Farklı bir Morganium. E, sadece net yeşil rengi oluyor. Yani netten kastım, e, biliyorsunuz normalde Morganiumlar buzlu yeşil olur. Bu yemyeşil olan türünden. Bakın benim bahçemde bu şekilde bebeklerim büyüyor. Bahçe ortamı olduğu için arkadaşlar bu otlar bakın çıkıyor. Her ne kadar da ben yolmuş olsam e, buradaki hava Türkiye'den biraz daha farklı olduğu için e, yani direkt yaz, direkt kış şeklinde değil, yavaş yavaş mevsim geçişleri oluyor ve bu otlar da arkadaşlar bu mevsim geçişlerinden dolayı hızlı bir şekilde büyüyorlar. Ne kadar ben bunları çıkarsam da biliyorsunuz ben yazın kendim biç, biçimleri biçmedim. Bakın bu da binbir surat çiçeği açacak. Yani binbir surat Türkiye'de ilk ben hobiye başladığımda bende vardı. Bakın yine özel tür bebeklerim ve bu şekilde mısır koçanı gibi çiçek açar. Ve e, bu arada e, son dört videodur e, yorumlara hemen hemen dönmeye çalışıyorum. Fakat bazılarına dönemediysem, sizlere cevap veremediysem lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü hafta sonu misafirlerim vardı. E, ara ara da tabii iş yapıyorum bahçede. E, bahçede iş bitmiyor. Dolayısıyla yorumlarınıza da geri döneceğim değerli arkadaşlar. E, çünkü bugün de dışarıda işlerim olacak ama bir şekilde dönmeye çalışacağım sizlere. Yani bakın orada görüyorsunuz yine opalina bebeğim var. Bu çıkmış mesela, onu tekrar yerine diktim. E, gibi gibi. Yani e, benim bahçemden arkadaşlar size her günkü videolarımda kısa kısa haberler vermekle beraber bugün de Türkiye'de bir güneş tutulması e, olacakmış. Onun haberini aldım. Hatta şu anda televizyonda da izliyorum. E, bizim burada henüz güneş tutulması arkadaşlar biliyorsunuz biz konum olarak Belçika'dayız ve Belçika'da olduğumuz için de Ee, hani aynı konumda bizim güneş tutulmasını görmemiz çok zor. Çünkü paralel ve meridyene göre dünyanın e, yirmi üç dakika yirmi yedi derece eğimine göre de değişiyor. Bakın benim daha önceden yine e, buraya e, ya daha doğrusu bu saksıma dikmiş olduğum e, bebekler ve yapraklar arkadaşlar. Bakın çoğunda baldi ve diğer özel türler var. Bakın burada dikkatinizi çekmek istediğim bir sukulentim var. Şimdi elimle de elleyeceğim. Ya evrim geçirmiş arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bitişik, yani yaprağı bitişik çıkmış. Allah neler yaratıyor. Bakın. Bakar mısınız şu mucizeye? Yaprağı bitişik çıktı bu sukulentimin. Çünkü bu saksımda karışık ıı, sukulent türlerim var. Ve dün akşam dediğim gibi çok fırtına vardı. Ee, ve şu Allah'ın mucizeleri, iyilik elçileri, sukulentleri görüp de Allah'a şükretmemek, bugünümüze sevinmemek, yani E, bilemiyorum. Bakar mısınız şuraya? Yani insanın e, bir hayatta e, psikolojisinin e, bozmaması için en büyük sebepler arkadaşlar bakın. Çünkü biliyoruz günümüzde psikolojik hastalıklar çok yaygın olduğu için arkadaşlar insanlar amaçsız ve hedefsiz yaşarlarsa ne olur? Psikolojik hastalıklar olur. Bakın bu da benim kübik frost dalını dikmiştim ve gördüğünüz gibi o da yavruluyor. Yani istedikten sonra olmayacak hiçbir şey yok. Ben bana ulaşan değerli dostlarıma genelde eğer depresyon ya da panik atak varsa direkt olarak hobiye yönlendiririm. Ve e, hobisi olması bir insanın dünyadaki en büyük meziyetlerdendir. E, çünkü hobisi olan insan vaktini boş geçirmez. Evet, bakın. E, şimdi e, bu saksımda da bebeklerim var. E, tabii ki e, bazı yaprakları araları da dikeceğim zamanla. Bakın burada da özel bir tür bebeğim oluşmuş. İnşallah hepsi sevgiyle, sağlıkla büyüsünler diyorum. Ve e, bakın sizlerle birlikte dikmiş olduğumuz kapı önü aranjmanlarım. Onları da hep evimin ön tarafında büyütmeye çalışıyorum. Cam önümdeki sukulentlerimi de zaten biliyorsunuz hep sizinle, sizlerle birlikte dikimlerini yapıp Türkiye'ye gelmiştim. Onların da son durumları bu şekilde ve renklenmeye başladı e, türler. E, biliyorsunuz biz e, Türkiye'ye göre biraz daha soğuk bir iklimdeyiz. Bakar mısınız şu benim bebişlerime? Yani her günü bunlarla başlıyorum. Hemen bahçeye çıkıyorum. Yani bu güzelliklerle hayatıma daha da fazla güzellikler katıyorum. Bakın bu sukulentimi Türkiye'deki bahçemden getirmiştim. Şimdi yavaş yavaş size bir elimle çekim yaparken diğer elimle de daha net ve güzel görebilmeniz adına şöyle bir çevireyim yavaş yavaş, aman kaza olmasın. Çünkü küre şeklinde bu saksı ve cam önünde olduğu için alanda kısıtlı. Sağında solunda diğer saksılar da var. Hadi yaprakları kırmayayım, düşürmeyeyim. Telefonu da elimden e, hani düşürmeyeyim ve e, bir yandan da size çekim yapayım <laughs> derken. Bakın bunun ismi neydi? Diamond. E, Diamond Sukulent arkadaşlar. Bu görüyorsunuz görüntüsü e, bir e, pırlantayı andırıyor. E, yani şu harika renklenme ve çizgilenme değerli arkadaşlar sadece bu mevsimde oluyor. Ee, ve şimdi sizinle birlikte benim e, dolgun sulu yapraklı sukulentleri nasıl dikeriz e, bunu göstermek istiyorum. Bu videomun konusunda e, bu şekilde belirledim. Daha önceden yaprakları toplamıştım biliyorsunuz. E, Instagram sayfamda e, Reels ve e, Story olarak paylaşmıştım.
Ve e, yaprakları yaklaşık olarak dört gün beklettim arkadaşlar. Ve dört gün sonunda toprağımı da hazırlayarak e, bu yaprakları artık e, dikime geçtim. Yapraklarımın arasında First Lady, Opalina, Chili, mister Richards, e, Shaviana, e, Oviferum e, hepsinden var arkadaşlar. Toprağımı her videomda anlattığım gibi bir kez daha burada beni takibe başlayan yeni arkadaşlar için anlatmak istiyorum. Benim burada çiçek marketten aldığım kaliteli, içinde yavaş salınımlı gübre olan çiçek toprağı var, kum var, lav taşı var ve perlit yok arkadaşlar. Toprağımın içinde zaten hafiften perlit vardı. Onun dışında başka hiçbir şey ilave etmedim. Ve e, sığ bir saksım vardı. E, o saksıma da bu şekilde bu yaprakları dizle, dizmeye karar verdim. Biliyorsunuz benim e, biraz daha az karışımlı e, topraklarım oluyor. Ama bununla birlikte e, çok karışımlı topraklarım da var. E, her çeşit toprakta sukulent ve kaktüs yetiştirmeyi denedim arkadaşlar. E, çünkü bu hobiye başladığımda biliyorsunuz hepimiz çok meraklı oluyoruz. Ben de her tür yöntemi denedim. E, ve hep size bazen videolarımda diyorum ya sekiz senedir bu hobimi yapıyorum diye. E, sekiz senedir arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim. E, ben bahçemde kendi dünyamda e, yaşıyordum. E, öyle çok sosyal e, gruplarda yoktum Facebook'ta. E, sadece Instagram sayfam vardı Türkiye'deyken ama e, tabii daha e, kendi dünyasında, kendi bahçesinde yaşayan e, bir kardeşiniz, ablanızdım diyeyim ben size. Daha sonrasında tabii e, deneyimlendikçe, tecrübe ettikçe e, tabii altı sene sonra kanalı açmış oldum. E, ya da altı buçuk sene sonra diyeyim arkadaşlar. Çünkü kanalımı açalı bir buçuk sene oldu. Ve bu, bu bir buçuk senede e, inanın e, sizlerle birlikte o kadar güzel işler yaptık ki sizlerle birlikte benim Belçika'daki bu bahçemi kurduk. Yani öyle söylüyorum çünkü e, Türkiye'den buraya geldikten sonra burada sıfırdan bu bahçemi e, sizin gözünüzün önünde her videomda paylaşarak, sizler de benim sevinçlerime de ortak olarak beni ilk baştan beri, yani kanalımı açtığımdan beri takip eden değerli arkadaşlar bazen bana özelden ulaşarak o ilk videoları e, anlatırlar bana ya da ilk tanışmamızı. Böyle e, güzel, hoş anılar olur. Yani yüzümüz gülümser. E, şu anda bile bu seslendirmeyi yaparken hey gidi günler hey diyorum içimden. Yani e, Türkiye'den buraya yerleşirken e, ilk şunu düşünmüştüm. E, kaktüs ve sukulentlerimi ne yapacağım? Yani e, ne yapacağımdan kastım ayrılmak çok zor e, onlardan. E, biliyorsunuz biz e, her kökü diktiğimizde Onları kaybetmemek için devamlı kontrol ediyoruz. Ki düşünün, ben ülke değiştiriyorum. Bahçe taşımam tabii ki çok zordu. Bununla birlikte ne yaptım? Bazı türlerimi sattım, özel türlerimi kendime ayırdım ve her Belçika'ya geldiğimde arkadaşlar bakın hiç abartmıyorum sizi, koca bir variz, sukulent ve kaktüs getirdim. Her e, Türkiye'ye gidip gelişimde ara gidişlerim de oldu çünkü. Aradan kastım yaz tatillerinden başka ben geçen sene üç kere Türkiye'ye gidip geldim. Yaz tatiliyle birlikte dört diyeyim ben size. Ve kaktüslerimi arkadaşlar çok iyi bilirim ki valizlerde nasıl taşıdığımı ve bana çok soru soruluyor. Hani elinize dikenleri batıyor mu diye dün de soruldu. Dünkü videomun yorumlarında batmıyor arkadaşlar bakın. Yani e, o kadar da e, tehlikeli çiçekler değiller. E, yani ben sekiz senedir bu hobi yapıyorum, dediğim gibi hiçbir şekilde olumsuz bir şey yaşamadım. Elime de batmıyor çünkü arkadaşlar tutma yöntemini bilmek gerekiyor. E, yani kaktüsü direkt dikenini tutarsanız tabii ki batar ama toprak değiştirirken kaktüsünüzü kökünden tutacaksınız. Neyse bu, bu buradan da kısa bir değinmiş oldum. Öyle de bir soru geldi çünkü her videomda sorulara cevap vermek istiyorum. Bakın yapraklarımı dizdim ve bakın size ne gösteriyorum. Dünkü videomda semperviumları arındırdığımı söylemiştim. Bakın arındırdım çok çok güzel bir şekilde. Ve bunları da arkadaşlar dünkü videomda nasıl ilaçlı bir su yapmıştım. Aynı sudan yaparak içlerinde beklettim yarım gün kadar. İki gün kadar da burada masanın üstünde kuruttum. Ve lahana çiçekleri birlikte bahçemde yere diktim. Ve yapraklar tabii ki bitmedi arkadaşlar. Ya bahçemden çok yaprak çıkıyor bakın. Ee, hani burada verebileceğim pek insan da olmadığı için e, ne yapıyorum? Dikiyorum. Boş bulduğum her yere sukulent yaprağı dikiyorum arkadaşlar. Yani e, Allah'ın dediği olur diyerek e, artık olan olacak, büyüyen büyüyecek. E, çünkü çöpe atmak yerine bu şekilde e, yani e, bunları dikiyorum bahçemin her yerine ya da saksılarımın her yerine. Sonuçta e, tabiatta her şey e, doğada oluştu. Yani e, hiçbir şey sera ortamında ya da ev ortamında oluşmadı. Ki bizler de bu güzel çiçeklerimizi yetiştiriyoruz. Kaktüsler de dünya yaratıldı yaratılalı var. Yani e, ve hiçbir şekilde e, kaktüsler için yani çok özel topraklarda <laughs> yapılmamış, yani e, dünyanın belli bölgelerinde konumlanmışlar. Ki e, ben de ne yapıyorum? E, kendi e, yöntem, yöntemlerimle diyeyim ben size çiçeklerimi yetiştiriyorum ve e, sizlere de e, bu videoları çekerek benim bahçe hayatıma ortak olmanızı e, içimden arzu ediyorum diyeyim ben size. E, yani sonuçta bu bir bahçe hayatıdır. E, sizler de bahçenizde belki benimle birlikte o gün aynı dikim yapmışsınızdır, denk gelmiştir. Yani o duyguyu, sevinci Hissi olarak da paylaşmışızdır. Bunlar çok önemli paylaşımlar. Çünkü insanlar aynı hobiye ve aynı duygulara sahip olduklarını hissettiklerinde böyle bir içleri şey kaplar, huzur kaplar arkadaşlar. Ve tek olmadığınızı, yalnız olmadığınızı hissedersiniz. Bu böyle bir hobidir. Ve hobisi olan arkadaşlar dediğim gibi genelde mutlu insanlardır. Ve görüyorsunuz bu her yaprağı ben saksılarımı dikerken niyetle dikiyorum. Ve niyetle başladığımız her iş e, su gibi akıp gideceği ve e, Allah'ın e, nimetinden, bereketinden ve hikmetlerinden faydalanacakları için onları sevgiyle toprak ananın kucağına bırakıyorum. Tekrardan e, videomun sonunda sizlerin e, sağlıkla kalarak hayatınızda ilerlerken sizlerle birlikte olan hep güzel e, yol arkadaşlarınız olsun. Ettiğiniz tüm dualarınız kabul olsun. Çekim ve hak yasasının çalıştığı bu güzel e, hayatta hep sizleri güzellikler bulsun. E, suyun e, bize getirmiş olduğu ferahlıklar gibi hayatınızda hep ferah ferah yaşam alanlarınız olsun. Allah istediğiniz her şeyi e, size hayırlısıyla versin ve e, iyilik yapanlarınız bol olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.